Herkese selam dostlar. Ben Basri Şemen, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi dostlar, bugün biraz borsa ile ilgili konuşmak istiyorum. Ama bundan önce burada anlattıklarımın kesinlikle yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Şimdi e, bu aralar e, daha önce de söylemiştim, hisse yorumlaması, hisse analizi yapmıyorum dostlar. E, bunun da gerekçelerini daha önceki videolarımda açıklamıştım. Endeks çok fazla yükseldiği için bu seviyelerden alım yapmanın ben şahsen doğru olmadığını düşünüyorum. Alacağımız hisse senedi çok daha fazla yükselse bile bu seviyelerden almanın riskli olduğunu düşünüyorum. Bu sebeple de burada benim konuşmalarımdan her ne kadar yatırım önerisinde bulunmasam da etkilenip e, kararlar veren insanlar olduğunu düşünüyorum. E, bu sebeple bu aralar e, hisse yorumlaması yapmıyorum ama endeksle ilgili görüş ve düşüncelerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Bir sohbet gibi düşünün. Şimdi dostlar, geçtiğimiz üç dört gün önce, beş gün önce endeks bir anda e, çok sert bir şekilde düştüğü zaman demiştim ki dostlar, e, endeks çok sert bir şekilde düştü ama e, bir süre daha, yani bu vadeli işlemler piyasasında çünkü direkt ters işlem açan, açığa satan insanlar oluyor. İşte e, düşüşe de tekrar yukarıya e, yönlü, yani yükselişe oynayan kişiler düşüşe de oynayacaklardır. Öncelikle e, burada hani bu sistemde bu kişilerin pozisyonlarını patlattıktan sonra borsanın yukarıya doğru hareket edeceğini buradan belirtmiştim. Hatta çok değerli takipçilerimizden, sizlerden bazı dostlarımız, kardeşlerimiz demiş ki hocam yüzde on bile düşmedi. Ben endeksin en az yüzde otuz düşeceğini düşünüyorum. Şu anda bu düşüş daha başlamadı bile, yani yüzde ona bile ulaşmadı. Çok daha fazla düşecektir diye görüşlerini belirten kardeşlerimiz olmuş. Ben kendileri gibi düşünmediğimi zaten videomda anlatmıştım. Bunun da gerekçelerini, yani borsa neden yükselecek, seçimlere kadar borsanın yüksele, yükselme sebebini net bir şekilde gerekçeleriyle anlattığım videomu izleyebilirsiniz dostlar. Ee, bu tip videoları izlemenizi, bir şeyler, hani bir fikrinizin olmasını, bir şeyler öğrenmenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Ben e, burada kesinlikle öneride bulunmuyorum derken şunu da belirtmek isterim. Sadece sosyal medyada, yani YouTube kanalımda değil, çevremde can ciğer kardeşim dediğim dostlarım dahi bana işte parasını verip yönetmemi, onlar adına yatırım yapmamı sürekli rica edip söylemelerine rağmen kimseye yakın çevremden dahi yatırım önerisinde bulunmuyorum dostlar.
Şimdi gelelim borsa ile ilgili düşüncelerimize. Zaten söylemiştik. Borsa hani öncelikle bu pozisyonları da, yani düşüşe oynayan kişilerin pozisyonlarını da kapattıktan, işte patlattıktan sonra yukarıya doğru hareket edecek demiştim. Ki çok sert bir şekilde borsamız yukarıya doğru hareket etti. Yani e, düştüğü seviyelere ulaştı. Hatta şu anda bu videoyu hazırlarken endeks beş bin iki yüz yirmi iki küsürlerde falan. Ben daha önce borsa ile ilgili hedef vermiştim. beş bin demiştim. Şu anda yeni hedefim borsa ile ilgili ilk kısa vadedeki hedefim beş bin beş yüz. Daha önce de belirtmiştim. Borsanın dokuz bin üç yüzlere kadar, dokuz bin, dokuz bin üç yüzlere, hatta dokuz bin beş yüzlere kadar e, yeri var. Yani yükselme ihtimali var. Bu ne zaman gerçekleşir bilmiyorum ama zirvesi bu şekilde olacağını düşünüyorum dostlar. Şimdi bizim borsamız neden hızlı bir şekilde toparladı? Neden yükseldi? Biraz bunlardan bahsetmek istiyorum. Çünkü çok uzun zamandır e, olmadığı kadar yüksek bir miktarda yabancı girişi oldu borsaya. Yani yabancılar yatırım yaptılar. Peki bizim ülkemizin e, risk primleri çok yüksekti. Yani risk notları çok yüksekti. sekiz yüzlere ulaşmıştı. Riskliydi yani. Yabancılar niye bize yatırım yaptı diye sorarsanız. Çünkü bizim risk durumumuzu güncellediler. Yani beş yüzlere kadar düştü. Şu an ülkemizin risk primi yatırılabilir seviyelere yaklaşmış durumda olduğu için yabancılar da borsamızda fırsat gördükleri için yatırım yaptılar dostlar. Hatta ben borsanın neden yükseleceği ne dair görüşlerimi, fikirlerimi, gerekçelerimi açıkladığım videoda videonun altına bazı dostlarımız, hani ben burada siyaset yapmayı asla sevmiyorum. Ee, siyaseti de bu kanala hiçbir şekilde e, yakıştırmıyorum. Yani siyaset yapmak istemiyorum. Sadece görüşlerimi belirtmek istiyorum. Demiştim ki olası iktidarın değişmesi ihtimaline karşı özellikle seçimlere yakın dönemde borsamıza yabancı yatırımcılar da gelebilir. Gerekçelerimden bir tanesi buydu. üç tane gerekçe saymıştım borsanın neden yükseleceğine dair. Ki bugünlerden bile yabancıların giriş yaptığını görüyoruz. Orada da bazı yorumlar gördüm. Mesela şöyle demişler. Yabancılar işte aptal mı bu, yani salak mı bu insanlar? İktidarın değişmeyeceğini bilmiyorlar mı? Bu tip böyle siyasi yazılar yazan işte insanlar olmuş. Bu nedir biliyor musunuz? Yani şu anda benim ülkem dört dörtlük yönetiliyorsa, yani her şey çok iyiyse, insanlarımız, yani bu halkımız, birlikte yaşadığımız kardeşlerimiz, dostlarımız eğer mutluysa sorun yok. Hiç değişmesin iktidar. Ama yani dar bir çerçeveden bakmayıp biraz da genel baktığımızda ülkemizdeki birçok insanın gerçekten zorluk yaşadığını, geçinme sıkıntıları yaşadığını, hatta şehirlerden köylere doğru insanların göç ettiğini, burada yaşayamadıkları için daha kırsal bölgelere yolculuk ettiklerini görüyoruz, izlemliyoruz ve çok zorluk çeken, gerçekten de geçinemeyen e, insanlar var ve hani bu insanların hepsinin huzura kavuşması, hangi parti gelecek bundan çok daha önemli. İktidar değişir değişmez onu zaman gösterir. Ama e, şu anda ciddi sıkıntıların olduğu bir gerçektir. Yani yabancılar da her şeyi bizlerden çok daha iyi görüyorlar. Çünkü bizim ülkemizdeki ekonomik sistemi, yönetim sistemini inanın bu ülkenin vatandaşlarından çok daha fazla sorgulayıp inceliyorlar dostlar. Bu sebeple de seçimlere doğru bu beklenti bile, iktidar değişmese bile beklentisi bile borsada bir hareketliliğe yol açacaktır. Bu benim şahsi görüşüm. Şimdi borsa dediğim gibi çok hızlı bir şekilde yabancı girişleri oldu ve toparladı. Zaten elinde bir miktar nakite geçmiş olan bizim yatırımcılarımız da, ben de mesela bunları fırsat gördüğümü, hisselerime yeni eklemeler yapacağımı söylemiştim. Yeni bir hisse almadım ama elimdeki hisselerin hemen hepsine bir miktar azar azar e, lot sayılarımı arttırdım. Eklemeler yaptım. Çünkü nakite geçmiştim. Zamanında almış olduğum bir yönlemdi ve bunun da faydasını gördüm ki çok güzel de yükseldi. Bu süreçte bile işte nakitimle almam ve şu anki pozisyona dair çok ciddi güzel kazanç elde ettim dostlar. İşte borsada sabırlı olmak, zamanında aç gözlü olmadan bir miktar da olsa kademeli bir şekilde satıp nakitte beklemek. Bazen hani nakit para da, yani Türk lirası değersiz diyoruz, anlatıyoruz ama o nakit para da ihtiyaçtır. Her zaman portföyünüzde mutlaka yüzde on, yüzde on beş ne kadarsa işte hani mutlaka bir nakitiniz olması gerekiyor ki bu tip durumlarda fırsatları değerlendirmek adına. Şimdi dostlar beş bin iki yüz küsürlerde izlediğim gibi endeks. Ben bu videoyu şu anda borsa kapanmadan önce hazırlıyorum. Ee, ilk hedefim beş bin beş yüz ve e, yine kısa vadede çok uzun süreceğini düşünmüyorum ama altı binleri endeksimiz çok yakında görecektir. Yine fırsat olduğunda, yani şu anda e, herhangi bir hisse incelemesi, yorumlaması yapmıyoruz ama e, güzel bir düşüş olur, düzeltme olur, hani bir fırsat doğar. Gerçekten de iyi bir hisse senedi görürüm. Buradan da sizlerle paylaşacağım dostlar. Bunu da belirtmek isterim. Şu anda endeksteki herhangi bir hisse senedi ile ilgili yorum yapmayı doğru bulmuyorum. Endeksimizin yönü yukarı ve hızlı bir şekilde de yükselmeye devam edecektir. Çünkü şu anda içinde bulunduğumuz konjüktür bizim borsamızın faydasına, yararına şekilde ilerliyor. Bu sebeple borsada yükseliş durmadan devam edecektir. Bu demek değildir ok gibi yukarıya doğru gideceğiz. Belli bir mesafede yükseldikten sonra tekrar geriye çekilme olabilir. E, kar satışları olabilir, düzeltmeler olabilir. Ama bu geçtiğimiz günlerdeki gibi kısa sürecektir dostlar. Hani e, satışlardan sonra tekrar toparlayanlar, fırsatları değerlendirenler olacaktır.
Açıkçası ben yavaş yavaş dediğim gibi şimdi iki bin yirmi üçe giriyoruz. iki bin yirmi üç yılının başlarında, ortalarında işte seçimden önce özellikle yabancı yatırımcının ülkemize yatırım yapacağını düşünüyorum dostlar. Daha önce de belirtmiştim. Şu anda da yavaş yavaş görüyoruz zaten. Borsada özellikle de elinde hisse senetleri olan kardeşlerimiz kar realizasyonu yapmak başka bir şey ama hisselerinden bence benim düşüncelerime göre tamamen çıkmamalılar ve karlarını bir miktar alabilirler ama mutlaka malda kalmalılar dostlar. Çünkü şu anda ciddi enflasyon içerisindeyiz ve bu durumda hani şu anda çözülmüyor. Herhangi bir çözüm e, görmüyorum. Bu sebeple de mal her zaman değerli olacaktır. Borsada yükseliş devam edecektir dostlar. Bugün sizlerle buluşmak istedim, bir sohbet etmek istedim. Borsa ile ilgili, BIST yüz ile ilgili e, görüş ve düşüncelerimi sizlerle paylaşmak istedim. Sizleri seviyorum dostlar. Bir dahaki videomuzda görüşürüz. Videomuza ilk kez denk gelmiş bir kardeşiniz varsa e, bizlere destek olmak adına kanalımıza abone olabilir, bildirimleri açabilirseniz çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.